Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi iki kez eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Britanyalı süperstar Anthony A J Joshua ile ilgili haberimiz var. Bildiğiniz gibi Anthony Joshua yirmi Ağustos'ta Alexander Usyk ile yapacağı rövanş maçının hazırlıklarını yapıyor. Ve bir Temmuz'da Alba Boxing YouTube kanalına kısa bir mülakatta bulundu Anthony Joshua. Nijeryalı bir YouTube kanalı. Bu kanalı da takip etmenizi ben özellikle rica ediyorum. Bu kardeşimize de destek olalım. Çok da az bir e, abone sayısı var. Çok kibar bir beyefendi. Lütfen takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Tabii ben bununla ilgili daha önce bir paylaşım yapacaktım. Çünkü bu tür açıklamalar benim için çok önemli açıklamalar. Fakat fırsat bulamadım. Ee, bir dokuz gün kadar e, geç oldu ama yine de bilinmesinde fayda var e, bu tür açıklamaların. Joshua'ya bir soru soruldu. Birinci maçta ne öğrendin ve hangi öğrendiğin şeyler ikinci maçta senin için daha faydalı olacak, işini kolaylaştıracak diye bir soru geldi. Birazdan o soruyu size de dinleteceğim. Bizim arşivimizde de bulunsun. Anthony Joshua onun yüzünü açmak dedi değerli arkadaşlar. Joshua daha başka neler söyledi onları sizlere aktaracağım ama öncelikle Joshua'nın yapmış olduğu o kısa bir yirmi saniye, yirmi beş saniyelik bir video var. O videoyu sizlere dinleteceğim. Bizim arşivimizde de bulunsun değerli arkadaşlar. Bakalım Joshua neler söyledi.
A J, how important is this rematch with Usyk?
Bro, it's important. We can't deny it. It's important. It's a tough fight. I'm working hard. A lot to do in these six weeks, but God willing, with prayers, everything will work out.
And did you learn anything from the first fight?
Yeah, a lot. A lot, for sure.
What did you take from the first fight that can be useful in the second one?
Split his face open.
Wow. Değerli arkadaşlar, enteresan bir açıklama. Dedim ya, bu tür açıklamalar beni çok heyecanlandırıyor. Öncelikle Anthony Joshua neler konuştu onları kısaca sizlere aktarmak istiyorum. Kısa kısa notlar aldım bu kez. Öncelikle Nijerya'ya selamlarını, sevgilerini gönderdi. Orada olmayı çok istiyorum ama dedi gelemiyorum. Şu anda idmanlara kilitlendim dedi Anthony Joshua. Ve bu Usyk'le yapacağın maç ne kadar önemli bir maç diye bir soru geldi. Çok önemli bir maç ve çok zor bir maç olacak. Bunu inkar edemem dedi değerli arkadaşlar. Ve bu altı hafta içerisinde yapacağımız çok şeyler var dedi Anthony Joshua. Ee, Allah'ın izniyle sıkı çalışıyorum, dua ediyoruz. Fiziki olarak elbette güçlü olmak gerekir ama mental olarak daha güçlü olmak gerekir dedi. Başını işaret etti Anthony Joshua. Ve kesinlikle Nijerya gücüyle, yüzde yüz Nijerya gücüyle orada olacağını söyledi Anthony Joshua. Bu işi temizleyeceğim, her şeyi tekrardan geri alacağız diye açıklamalarda bulundu ve sunucudan bir sonraki basamak nedir? Yani bir Ki maç nedir diye bir soru geldi. Ee, öncelikle dedi bu maçı yapmam gerekiyor. Şu anda bu rövanş karşılaşmasına odaklandım dedi Anthony Joshua. İşte o meşhur soru geldi. İlk maçta neler öğrendin ve öğrendiğin hangi şeyler ikinci maçta senin işini kolaylaştıracak, senin için daha faydalı olacak diye bir soru geldi. Onun yüzünü açmak dedi Anthony Joshua değerli arkadaşlar. Tabii bütün bunlar ne anlama geliyor? Ee, öncelikle onları sizlere aktaracağım. Ee, eğer yanılıyorsam arkadaşlar yorumlarda beni düzeltebilirler. Bildiğiniz gibi e, Oleksandr Usyk'le karşı karşıya geldi Anthony Joshua ve Oleksandr Usyk'in yüzünde çok fazla bir hasar oluştu değerli arkadaşlar. Biz bunlarla ilgili açıklamaları daha önce yapmıştık. Bunun farklı nedenleri var. Hani genelde çok fazla kemikli yüzlerde bu tür açılmalar çok fazla oluyor diye bu şekilde bir genel bir inanış var zaten. Ee, ve e, Oleksandr Usyk'te gerçekten çok fazla bir hasar oluştu. Ben bugüne kadar Oleksandr Usyk'in yapmış olduğu karşılaşmalarda bu şekilde hasar aldığını pek hatırlamıyorum. Eğer hatırlayan arkadaşlar varsa da yorumlarda e, bu konuda bana yardımcı olabilirler, beni düzeltebilirler değerli arkadaşlar. Anthony Joshua'nın bu tür yapmış olduğu açıklamalar bana göre çok olumlu açıklamalar değerli arkadaşlar. Bakın e, ilk karşılaşma öncesinde bazı açıklamalar yapıyordu Anthony Joshua. Ona stilimle üstün geleceğim diye bazı açıklamalarda bulunmuştu. Ve biz burada çok defalarca bunu konuştuk. Biz derken hani yurt dışındaki çok önemli spor adamları da Anthony Joshua'ya yanlış bir oyun planıyla gidiyorsun bu maça diye birçok kez önemli isimler açıklamalarda bulunmuştu. Ama Anthony Joshua kendine güvendiğini, stiline, tekniğine güvendiğini ve e, Oleksandr Usyk'e üstün geleceğini söylemişti. Geçersiz, yanlış. Oleksandr Usyk'e üstün gelemezdi Anthony Joshua. Ama şu anda çok daha farklı bir Anthony Joshua görüyoruz. Anthony Joshua'nın nasıl olması gerekiyor? Dillian Whyte karşılaşmasındaki Anthony Joshua olacak. Vladimir Klitschko karşılaşmasındaki Anthony Joshua'nın olması gerekiyor o karşılaşmada arkadaşlar. Bu yapacağı rövanş karşılaşmasında. Ve bu konuda da biliyorsunuz e, Fernandez'in yanında e, Robert Garcia ile çalışıyor. Robert Garcia da Amerika'da Meksikalı Teddy Atlas benzetmesi yapılıyor değerli arkadaşlar. Yani tamam bu adam daha önce bir ağır sikleti çalıştırmamış. Bunlar faktör etki olabilir mi? Mutlaka olabilir. Ama Anthony Joshua'nın daha önce de söylediğimiz gibi yani teknikle ilgili desteklenmesinin çok bir önemi olduğunu ben düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Bu teknik böyle bir anda Alexander Usyk seviyesine zaten çıkamaz. Anthony Joshua'ya destek olacak. Anthony Joshua'nın desteği mental olarak. Dolayısıyla Teddy Atlas gibi kırık birisinin olması lazım. Ama gerçekten Robert Garcia Teddy Atlas gibi baskı kurabilecek mi? İstediği her şeyi söyleyebilecek mi? Bunlar çok önemli şeyler değerli arkadaşlar. Yani bazen sorular geliyor. İşte çok önemli boksörler, işte Deontay Wilder, işte Anthony Joshua veya işte herhangi önemli bir isim neden Teddy Atlas gibi bir adamla çalışmıyor? Arkadaşlar bu tür adamlarla her boksör çalışmaz. Yani bugün Anthony Joshua, Tyson Fury, Deontay Wilder bunlar beyefendiler. Yani bunlar patron adamlar. Şimdi bu adamlara böyle her antrenör söz geçirmez. Dolayısıyla bunlar da her antrenörle çalışmazlar. Bakın Lennox Lewis'in e, Emanuel Stewart'la yapmış olduğu çalışmalar var. Oradaki konuşmalarını görüyorum. Yani bildiğin bir usta çırak ilişkisi. Aralarındaki ilişki böyle. Çünkü Stewart konuşur, söyler. Hiç lafını geriye çekmez. Anthony Joshua'nın çok teknik olarak destek almasına gerek yok. Burayla ilgili destek alacak Anthony Joshua. Çünkü zaten uzanma mesafesi var. Zaten çok güçlü yumruklara sahip Anthony Joshua. Hızlı yumruklara sahip. Ee, ve dolayısıyla da tıpkı Dillian Whyte ve Vladimir Klitschko karşılaşmasındaki Joshua olması lazım. O eski avcı Joshua olması lazım. Alexander Usyk karşısında başarı sağlayabilmesi için. Çünkü ben açık konuşayım. Kalbim Alexander Usyk'le olacak ama aklımda Anthony Joshua ile olacak. Çünkü Anthony Joshua mağlup olursa direkt Derek Chisora katına düşecek arkadaşlar. Yani ağır siklette zaten sıkıntılı dönemler yaşıyoruz. Dolayısıyla Anthony Joshua gibi bir boksörün ben Tyson Fury gibi bir adamla karşılaşmasını istiyorum. Joe Joyce'la karşılaşmasını istiyorum. İyi olan kazansın istiyorum. Dolayısıyla Anthony Joshua'nın burada yapmış olduğu bu tür açıklamalar artık onun eski avcı Anthony Joshua olacağının birer işareti. Yüzünü açacağım dedi. Yüzünü açmayı öğrendim dedi değerli arkadaşlar. Ama şimdi bir de kontra. Eğer yakalanırsa Anthony Joshua, tıpkı Andy Ruiz Junior maçında olduğu gibi, tıpkı Vladimir Klitschko maçında olduğu gibi, Povetkin maçında olduğu gibi. Yani Anthony Joshua'nın böyle sıkıntılı e, maçları var. Takam karşılaşmasında olduğu gibi. Bir kez daha yakalanırsa knockout olur arkadaşlar. O nedenle yakalanmaması lazım. Çünkü Anthony Joshua'nın dayanıklılıkla ilgili bir sıkıntısı var. Ama her halükarda kaybedecek Anthony Joshua. O nedenle ne yapması lazım? Tek bir barutu var. Tek bir atışı var. Tek bir yolu var. Kesinlikle eski yırtıcı, savaşçı Anthony Joshua olacak. Yakalandı, yakalandı. Yakalanmadı, başarıya gidebilir mi? Gidebilir. Ama yakalanırsa da, çünkü Alexander Usyk yumruk alabiliyor. Açılmalar olabilir ama bu adam dayanıklı bir adam. Ee, yakalanırsa problemli.
Yakalanma riskini göze alacak. Çünkü sayıyla Oleksandr Usyk Anthony Joshua'ya maç zaten vermez. Bu arada Oleksandr Usyk de çok farklı gelecek arkadaşlar. Ee, yani bugüne kadar yapmış olduğu ağır siklet karşılaşmalarına baktığınız zaman her seferinde kendini bir üst seviyeye getirdi Oleksandr Usyk. Ee, biz e, Londra'da yapılan basın toplantısında açıklamalarını paylaşamadık. Fırsat olmadı. Orada bir şey konuştu Oleksandr Usyk. Ben para için dedi, şan şöhret için dedi, dövüşmüyorum dedi. Arkadaşlar. Yani şimdi karşınızda böyle bir adam var. Yani şimdi Anthony Joshua'nın ne kadar iyi olursa olsun Anthony Joshua'nın düşündüğü bir şey var arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Anthony Joshua şu anda parayı düşünüyor. Anthony Joshua eğer yenilirse hiçbir şey olmayacak. Her şeyini kaybedecek. Bir daha o eski e, popülaritesi kalmayacak. Anthony Joshua'da bu baskı var. Ama Oleksandr Usyk'te böyle bir baskı yok. Para istemiyorum. Şan şöhret için değil dedi. Oleksandr Usyk e, bu şekilde açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla gerçekten biz muhteşem bir karşılaşma izleyeceğiz. Joshua'nın bu karşılaşmayı kazanabilmesi için tek yolu var. Dillian Whyte, Vladimir Klitschko ve daha doğrusu Andy Ruiz Junior maçına kadar ki o yırtıcı Joshua'nın olması lazım. Daha doğrusu Andy Ruiz Junior maçı da değil. Vladimir Klitschko maçına kadar. Çünkü Vladimir Klitschko maçında bir kırılma oldu Anthony Joshua'da. Bir sıkıntı oldu Anthony Joshua'da. Dolayısıyla Vladimir Klitschko maçına kadar ki o yırtıcı Joshua gelecek. Şayet kazanacaksa, eğer bir miktar kazanma ihtimali varsa, yakalanırsa kesinlikle nakavt olacak. Çünkü bu sefer Oleksandr Usyk öldürmek için çıkacak o ringe arkadaşlar. Yani hareketlerinden, konuşmalarından, tavırlarından bunu anlıyorum, biliyorsunuz zaten özel de bir durumu var Ukrayna ile ilgili ve bu Ukrayna halkına da çok önemli bir umut olacak. Teddy Atlas'ın zaten açıklamalarında biz bunu çok daha detaylı konuşmuştuk değerli arkadaşlar. Ve bu tür açıklamalar güzel. Anthony Joshua'nın bu şekilde bir mental yapıyla oraya gitmesi lazım. Oleksandr Usyk'e siz üstünlük sağlayamazsınız. Uzanma mesafenizi, kütlenizi, gücünüzü kullanacaksınız. Yakalandınız, yakalandınız. Yakalanmadıysanız bir ihtimal belki karşı tarafın oyun planını bozabilirsiniz, balansını bozabilirsiniz, onu yakalayabilirsiniz. Çünkü boyutları çok daha e, farklı. Anthony Joshua'nın güçlü yumrukları var değerli arkadaşlar. Bakalım e, ne tür bir karşılaşma izleyeceğiz. Umarız e, herhangi e, iki boksör de bir sakatlık yaşamaz. Hem idman anlarında hem de karşılaşma anlarında böyle beklenmedik bir çarpışma. E, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yine bir çarpışma oldu. E, Özbek boksör yine e, Tartışmalara bir son veremedi. Bunun gibi yani Lennox Lewis'le Vitali Klitschko karşılaşması var biliyorsunuz. Dolayısıyla umarız böyle bir problem yaşanmaz. Mazeretsiz bir şekilde biz bu karşılaşmaları izleyeceğiz. Ama Anthony Joshua'nın burada yapmış olduğu açıklamalar bana göre çok geçerli bir açıklamalar. Ve bunda da öyle tahmin ediyorum, Robert Garcia'nın da çok önemli etkileri var. Bakalım Robert Garcia gerçekten Robert Garcia olabiliyor mu Anthony Joshua'nın karşısında? Biliyorsunuz o bir Joshua Bey. O bir patron. Ona her şeyi söyleyebiliyor mu acaba? Bunlar çok önemli. Değerli arkadaşlar, bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.